Arkadaşlar, Bursa'dan herkese merhabalar. Ben PCKOD'dan Şahin. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Bursa'ya birkaç bekleyen müşterimizin işlemlerini yapmak için geldim. Sıradaki aracım C4 Feel Bold paket. Bu araca orijinal geri görüş kamerası taktık. Ekranımız panoramik görsel yardımı destekleyen sistemde. Müşterimiz bu aracına servis mi tam orayı bilmiyorum. Özel servis de olabilir. 360 destekli gelir diye kamera taktırmış. Ama becerememişler. Söktürmüş. Bunun neticesinde bize ulaştı. Müşterimizin aracına 360 panoramik destekli geri görüş montajını tamamladık. Şimdi aracımızı park edelim. Orijinal kamera montajımızın görünümü bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın aracını. Kazasız belasız kullanması diliyoruz. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdi sıradaki aracımız 3008 aracımıza şerit takip yapacağız. Yine başka video olaraktan o videoda görüşürüz.